Hepinize merhaba arkadaşlar. Kızıl Yok Edici'nin üçüncü ve son bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Normalde Kızıl Yok Edici serisi dört bölümden oluşacak diye planlamıştım. Ee, üçüncü bölümde Brawl Pass'ı biriktirecektik. Ama arkadaşlar ben dedim ki birazcık uzun sürebilir. O yüzden Brawl Pass'ı ben biriktireyim. üçüncü bölümde Brawl Pass'ı açarım dedim. Ve serinin son videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Elimde, evet, bu hesabı ben yedi bin pardon yedi yüz yirmi iki kupa yaptım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak isteyenler şuradaki I D'yi yazabilirler. Arkadaşlık isteği gönderip. Arkadaşlar elimde şöyle bir hesap var. sıfır mega kutu açılmış. Bakın buradan kırk altıya kadar hiçbir şey açılmamış. Çok güzel, çok güzel biriktirilmiş bir hesap var arkadaşlar elimde. Ayrıca kupa yolunda burada altı yüz elli kupaya özel bir büyük kutumuz daha var. Arkadaşlar bu arada ben Jessie'yi almak için şuradaki savaş kutusunu açmak zorundaydım. dört yüz ellideki. Onu açtım ve maalesef arkadaşlar Barley çıktı. Gerçekten öz-, özür diliyorum ben. Bu hesabı sizlere sıfır sunacaktım. Yani sıfır, e, sunmayı hedefliyordum. Ama arkadaşlar maalesef, e, pek istediğim gibi olmadı. Bu arada burada bir arkadaşımız varmış. E, evet sanırım benim gibi o da biriktirmiş. Nani, Spike ve Genie çıkmış. Evet o da biriktirmiş sanırım. Neyse arkadaşlar bizde kırk altı kademelik, e, bir, e, yer var. Oraları hemen başlıyoruz. Birinci büyük kutumuzdan açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı olalım birazcık. İnternet yavaş biraz. Evet geldi kutumuz. Bir şey çıkmadı. İkinci şimdi savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Elmaslarımızı alıyoruz. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu açıyoruz. Ya internet niye bu kadar yavaş ya? Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. elli altınımızı aldık. Şimdi büyük kutuyla devam ediyoruz. Ya arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın büyük kutu olayı için. Evet savaş kutusu var. Savaş kutusunu açıyoruz ama niye bu kadar yavaşsın ya? Bir şey çıkmadı. Şimdi bir büyük kutu açıyoruz ya. Neden bu kadar yavaşsın?
Bir yanıp söndü ve El Primo. Evet, El Primo güzel başladık. Bir mega yapıştırıyoruz, beş yazdı. Maalesef bir şey çıkmadı. Büyük kutu yapıştırdık, bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyoruz. Ve Penny, o güzel oldu bu. Süper Ender savaşçımız Penny'yi çıkardık. Elmasımızı alıyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. elli altımızı aldık. Büyük kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. yirminci mega kutuyu alıyoruz. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu alıyoruz. Bir şey çıkmadı. yirmi elmasımızı buradan yapıştırıyoruz. Büyük kutuyu aldık. Bir şey çıkmadı. Şimdi savaş kutusu, bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Güç puanlarını El Primo'ya yatıralım. Büyük kutu açıyoruz. Ve Poco geliyor. Evet, enderler bitmek üzere. Güzel oldu bu Poco. Savaş kutusunu açıyoruz. Şimdi büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bir büyük kutu, bir şey çıkmadı. Megalardan hiçbir şey çıkmıyor. Bakalım kaç yazacak. Kaç yazdığını göremedim ama bir şey çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz ve Rosa. Evet, son enderimizi de çıkardık bu hesaba. Evet, yüz altınımızı aldık. Savaş kutusu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Güç puanlarını Rosa'ya yatırıyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Elmasımızı aldık. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Bir mega açıyoruz. beş yazdı. Bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor. Çık artık bir şey ya. Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Savaş kutusu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. on elmasımızı alıyoruz. Bir şey çıkmadı ve bu son mega kutumuz arkadaşlar. beş yazdı. Arkadaşlar bu video gerçekten istediğim gibi olmadı. Bu video için üzgünüm arkadaşlar. Bu videoyu şöyle telafi edebileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar evet, altmış dokuza kadar biriktirip yine sizlerle olacağım. altmış dokuzuncu kademede görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Uzun süre bu e, video gelmeyecek. Yani uzun süre video gelmeyecek değil. Uzun süre Brawl Pass videosu gelmeyecek. Çünkü bayağı biriktirmem gerekiyor. Neyse, e, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.